Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere T V Stick tanıtımı yapacağım. Öncelikle T V Stick nedir? E, ne işe yarar? E, bunu anlatayım. T V Stick eski Android olmayan televizyonunuzu veya monitörünüzü Android yapar. Yani Android derken telefon gibi kullanabilirsiniz ürünü kumanda aracılığıyla. E, cihazımız Android on üç destekli, Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta sıfır desteği var cihazımızda. E, genellikle televizyonlarda kullanılır cihazımız. E, aynı şekilde de Mi Stick, e, diye milletin bildiği ürün, e, satılıyor. Bu ürünün, e, daha iyi ve gelişmiş hali. E, şimdi anlatacağım detaylı bir şekilde özelliklerini. E, benim ürünüm LEMFO markasının D Q on Allwinner, e, altı yüz on dört çekirdekli bir işlemci mevcut üründe. E, üründe özellikle dört gigabayt RAM mevcut, e, ve otuz iki gigabayt hafıza mevcut. Bunun karşılaşmasını Mi Stick'le birazdan yapacağım. E, hangisinin RAM'i daha fazla, hafızası daha fazla, işlemcisi hangisinin daha iyi karşılaşmasını detaylı bir şekilde yapacağım. E, arasındaki fiyat farkını ve bu benim Shopify, e, mağazam. E, ücretsiz kargoda mevcut. E, çoklu alımlarda gerekli indirimi de size sağlayacağım. E, ürünüm, e, dediğim gibi dört gigabayt ve otuz iki gigabayt hafızası var. E, ürünümde beş volt bir nokta beş amperlik, e, bir, e, güç tarafından besleniyor. E, otuz üç tane dili mevcut. Dediğim gibi Android on üç, Wi-Fi altı desteği mevcut güncel olarak. Bluetooth beş nokta sıfır desteği de mevcut. Üründe kumanda üzerinde gereken, e, gelirsek, e, ürünümüzde, e, tıkladığımız zaman mouse'u, e, yön tuşlarıyla yönetebileceğimiz, e, bir, e, şey mevcut. Kumanda tuşu mevcut. Ürünümüzde gördüğünüz gibi Google Asistan şu tuşta mevcut. Bastığımız zaman Google Asistan etkinleştiriyor. E, Google Asistan'a diyoruz mesela tıkladığımız zaman, e, belgesel YouTube üzerinden belgesel aç diyorsunuz. YouTube üzerinden belgesel veya çocuğunuz, e, e, çi-, çizgi film izleyecek, tıklayasınız çizgi film YouTube üzerinden çizgi film aç vesaire, çizgi film aç derseniz de zaten size gerekli uygulamaları açıp yönlendiriyor. Ee, dediğim gibi, e, genellikle, e, şeyi, e, yani görüntü kalitesi çok güzel. H D R desteği var. E, altı K, e, sekiz K'ya kadar destekliyor. E, yani dört K altmış F P S desteği de mevcut. E, dört çekirdek bir işlemci, hızlı. E, ürünümüzün de Wi-Fi altı desteğini söylemiştik. Bluetooth beş sıfır desteğini söylemiştik. Bu da ürünümüzün içeriği. E, bu şekilde H D M I kablosuyla televizyonumuza bağlanıyor. Power kablosu da aynı şekilde televizyon üzerinden, e, U S B çıkışından bu cihaza aktarılıyor. Ürün gördüğünüz gibi bu şekilde. E, şimdi, e, en çok kullanılan, e, Türkiye üzerinden en çok satış yapan Mi Stick, e, arasındaki farkı göstereyim size.
E, gördüğünüz gibi Mi Stick'te e, Android on bir destekli var. Benim ürünümde Android on üç desteği var. E, Android on üç e, dediğim gibi e, daha stabil ve daha hızlı çalışıyor. Güncelleme almış versiyonu. E, üründe arayüzü e, benimkiyle neredeyse aynı bir şekilde. Ürünün arayüzüne daha detaylı bir şekilde e, ürünümde numaramla ulaşabilirsiniz. Zaten e, mağaza üzerinde numaralarım ve e, mail adresim mevcut. E, Full H D T V, evet dört K T V, dört K'ya kadar destekliyormuş. Benim ürünüm sekiz K'ya kadar destekliyor. E, sekiz K videoları çok rahat bir şekilde e, açıp izletebiliyor. E, aynı şekilde e, başka ne özellikleri var bu ürünün? dört çekirdek işlemci. Evet, benimki de dört çekirdek işlemci. Birazdan işlemci farkını da göstereceğim size. iki gigabayt RAM'i var e, şeyin, Mi Stick'in, ama benim dört gigabayt e, RAM'im mevcut. dört gigabayt RAM e, daha hızlı, daha stabil, uygulamalar arasında geçişler daha hızlı olur. E, arasındaki fark bu olur. Yani e, Mi Stick arasında iki gigabayt RAM farkım var. Özellikle bu göz önünde bulundurulması gereken bir özelliktir. E, Mi Stick'in sekiz gigabayt hafızası var. sekiz gigabayt hafıza yeterli mi? Bence yetersiz şu şekilde. E, üründe çok fazla işi olan vesaire, çok fazla uygulama yüklemek isteyen arkadaşlarımız oluyor genellikle. Bu da yetersiz kalıyor. Üründe hafızası dolduğunda yavaşlama mevcutlaşıyor Mi Stick'lerde. E, yavaşlama olursa da can sıkıntısına dönüyor beklemek. E, aynı şekilde benim ürünümde otuz sekiz gigabayt, otuz iki gigabayt, e, hafıza bulunduğu için, e, bu sorun teşkil etmiyor. E, arasındaki en büyük üç tane özelliği saydık. Mi Stick'te on bir vardı. Benim Android on üç var. E, Wi-Fi altı desteği mevcut benimkinde. E, Mi Stick'te bakmadık ama büyük ihtimal Wi-Fi beş desteği. Evet, Wi-Fi beş desteği mevcut. Aynı şekilde. E, kaç tane arasında büyük bir fark var? Android on üç desteği mevcut var. bir. sekiz K e, Ultra H D videolar açıyor. iki. Wi-Fi e, altı desteği mevcut bende. E, üç. dört gigabayt RAM'i var bende. Mi Stick'te iki gigabayt'tı. dört. Hafıza bende otuz iki gigabayt kullandığım cihazda LEMFO'nun. Ee, aynı şekilde Mi Stick'te gördüğümüz gibi sekiz gigabayttı. Burada görünüyor. Ee, bu da beş oldu. Ee, zaten bunlar önemli kısımlar. Ee, burada işte dediği gibi telefondan televizyona yansıtma da var. Aynı şekilde benim cihazda da mevcut. Uygulama üzerinden yapılıyor zaten bu. Ee, sonra e, dediğim gibi başka ne özellikler var? Bakalım. Heh, evet, işlemciye gelelim özellikle. Burada işlemcisi nerede? Ee, evet.
Cortex A otuz beş işlemci kullanmış. Benimki Cortex A elli üç, daha bir üst segment işlemci. Daha stabil, daha serin çalışıyor işlemcim. Ee, daha üst, e, segment bir işlemci bu. Ee, dediğim gibi altı tane, e, farklı, e, ve güncellenmiş özellikler bende mevcut. E, yani Mi Stick'in, e, fiyatı da gördüğünüz gibi iki bin yüz elli T L'ymiş. Benim ürünüm bin beş yüz lira. E, ürünüm gayet kaliteli. Shop-, Shopier linkini de açıklama kısmına ekleyeceğim. E, daha birçok Android T V Box, T V Stick, e, elektronik cihazlarımı size bu şekilde tanıtacağım. E, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.